Eli kanlı terör örgütlerine yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. İnlerine saklanan ve saldırı girişiminde bulunan teröristler tek tek tespit edilip düzenlenen operasyonlarla etkisiz hale getiriliyor. Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerinde PKK'ya bir darbe daha indirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerinde saldırı hazırlığındaki 11 PKK'lı teröristin öldürüldüğü duyuruldu. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medyasından yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi: "Teröristlerin saldırı girişimlerine misliyle karşılık vermeye devam ediyoruz. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerinde saldırı hazırlığındaki 11 PKK-YPG'li teröristi başarılı şekilde etkisiz hale getirdi." Öte yandan dün de Irak'ın kuzeyine düzenlenen hava harekatında 5 PKK'lı teröristin öldürüldüğü açıklanmıştı. Suriye'nin kuzeyinde de saldırı hazırlığı yapan 2 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi.